Beni arayan bu süper kahraman da kim? Alo?
Merhaba Raymik Baba.
Bu da ne? Anlamıyorum. Kim bu?
Benim Maşa. Ayıyı geri getirmeme yardım et, kaçtı.
Ne tür bir şaka bu? Yanlış telefon numarası falan mı acaba?
Doğru numarayı aradım. Ayı bir fare tarafından ısırıldı. Küçük yaramaz bir ayıya dönüştü.
Ayıyı fare mi ısırdı? Ne dediğinin farkında mısın sen?
Ah her neyse. O ısırıktan sonra artık kendisi gibi değil. Sıçan görünümlü küçük bir ayıya dönüştü. Yardımın gerek. En son görüldüğü terk edilmiş binaya git.
Tamam. Yola çıkıyorum. Tamam.
Hey, telefonunu al. Beni de yanına almayı ve drone'unu fırlatmayı unutma.
Tamam. Pekala, Maşa ayının burada terk edilmiş alanda olması gerektiğini söyledi. Eğer oradaysa işimiz kolay olacak ve onu çabucak bulacağız. Sonra onu Maşa'ya geri götüreceğiz. Ama bunu nasıl yapacağımızdan pek emin değilim. Maşa ayrıca elinde bir iksir olduğunu ve bu iksir sayesinde ayıyı eskisi gibi yapabileceğini söyledi. Şu bina çok eski ve yanık sanırım. Belki de ayı içeridedir ha? Şu çatı yanmış olmalı. Baksanıza şuna. Şunu gördünüz mü? O pencerede bir şey vardı. Bir şey hızla geçti. O binanın içinde her şey yanmış ve siyah. Drone'umu oraya yönlendireceğim. Bu çok tehlikeli. Bakın yakınlarda başka bir bina daha var. Girip içinde ne olduğunu kontrol etmeliyim bence. Neredesin ayı? Ayıyı kesinlikle bulmalıyız. Bir saniye. Ben burada drone'umla ne yapıyorum? Anlamıyorum. Ha? Beni arayan da kim? Alo?
Ayıyı buldun mu? Ne yapacağını hatırlıyor musun?
Drone'umu kullanarak ayıyı bulmalıyım. Doğru ya, hatırladım. Her şeyi hatırlıyorum Maşa. Drone'u ayıyı araması için yönlendiriyorum. Hiç merak etme Maşa.
Durdur şunu. Sadece ayıya bak.
Pekala, şu pencereden içeri uçmaya çalışacağım. Aa, dibe bakın. Belki alttan içeri girmeyi denerim ha. Gördünüz mü? Drone'un sığabileceği bir geçit var.
Biraz zor olacak ama hayır. Orası zifiri karanlık. Karanlıkta uçmanın bir anlamı yok. Drone'umda fener yok çünkü. Bu gri bir bina. Şu devasa geçide bakın. Şimdi kesinlikle içinde uçabilirim. Alçal. Drone hadi kafana zarar vermemeye çalış. Dikkat et. Kafan yok gerçi ama yine de üst tarafın diyorum yani pekala. Oradan olduğunu bilmek istiyor musunuz çocuklar? Ben de istiyorum. O zaman beraber heyecanla ilerlemeye devam edelim. Hadi. Vay be, şuna bir bakın. Birileri buraya gelmiş olmalı. Duvarlarda grafitiler var ve delikli, sarkık eski tavanlar var. Hiçbir koşulda oraya gitmezdim. Siz bu binaya girer miydiniz çocuklar? Ne diyorsunuz? Yorumlarda bize yazın. Şuradaki zeminin haline bakın pekala çocuklar. Bu terk edilmiş binadan ayrılıyorum çünkü bir şey yok. Maşa beni arıyor. Alo Maşa. Evet, tekrar merhaba.
Orada işler nasıl? Bir şey bulabildin mi?
Hayır Maşa. Tüm terk edilmiş alanın etrafında uçtum ama ayı burada değil. Şimdi ne yapmamı istiyorsun?
Kurt ayıyı en son tren istasyonunda görmüş, trene binip bir yere gitmiş olabilir.
Tren mi? Ayının binmesine izin mi verdiler? Bu imkansız.
Hemen oraya git.
Tamam, drone'u oraya yönlendiriyorum. Yakınlarda zaten.
Elbette irtibatta kalalım.
Tren istasyonuna gidelim. Bir sürü araba var. İşte demir yolu bunlar. Yolcu platformları görünüşe göre üzerlerinde duran insanlar bile var. Sağ tarafta başka bir demiryolu daha var. Bazı işçiler onun üzerinde yürüyorlar. Bu demiryolu kesinlikle yolcular için değil. Demiryolları yukarıdan çok harika görünüyor bakın. Şurada sarı bir trenin ilerlediğini görebiliyorum. Görünüşe göre vagonları gri. Çok yavaş hareket ediyor. Bu yüzden muhtemelen içeri girecek. Başka nereye gidebilir ki? Eğer ayı içindeyse onu fark ederiz. Şimdi durmasını bekleyeceğiz ve sonra trenden inip inmediğine bakacağız. Tabii içindeyse. Hadi tren dur artık. Tren çuf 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 diyor. Nedense durmuyor. Daha ne kadar gideceksin? Hayır. Çocuklar durmayacak. Ne oluyor ya? Peronların iki tarafında da insanlar var ama tren onları geçiyor. Tamam, drone'u çevireyim. Arkada makinist yok. Bu tren biraz garip çocuklar değil mi? Belki de treni ayı kullanıyordur ha? Olabilir mi? Kim bilir? Belki de akıllı bir ayıdır. Muhtemelen her şeyi yapabiliyordur. Bu tren oldukça ilginç. Üzerinde yeşil, mor ve kırmızı teller var. Ayrıca ön tarafta birkaç tane sarı var. Hiç böyle bir tren gördünüz mü çocuklar? Kimse inmiyor değil mi? Bütün bunlar gerçekten garip. Belki de burada sadece zamanımızı boşa harcıyoruzdur ve tren durduğu için gerçekten hiçbir şey olmayacaktır. Neden durdu ki şimdi? Hiçbir şey anlamıyorum. Kimsenin beklemediği bir yerde öylesine durdu. Yolcular burada inerse tehlikeli olur. Her taraf demiryolu. Yani gidecek bir yer yok. Sadece çalılar var. Aa, Maşa beni arıyor. Alo? Merhaba Maşa.
Bana merhaba demeyi kes artık. Ayıyı buldun mu?
Hayır Maşa, ayıyı henüz bulamadım. Bütün tren istasyonunun etrafında uçtum. Garip bir tren orada durdu ama ayını göremedim. Şimdi ne yapmalıyım sence?
Bekle. Tavşan beni çağırıyor.
Tavşan seni mi çağırıyor?
Merhaba Maşa.
Merhaba.
Ayıyı az önce gördük. Evimin yakınında trenden indi.
Sağ ol tavşan. Hadi oraya gidelim. Raymik baba onun trenden indiğini nasıl görmedin?
Maşa hangi trenden indi? O trenin etrafında uçtum ve emin ol ki o trenden hiç kimse inmedi. Emin olabilirsin.
Tamam. Tavşana git.
Pekala Maşa, ama tavşanın nerede yaşadığını bilmiyorum.
Şimdi öğreneceksin.
Tamam, tavşana doğru yola çıkıyorum. Ayıyı bulacağım, sorun değil. Çocuklar, tavşan yakınlarda bir yerde yaşıyormuş. Buna inanabiliyor musunuz? Belki şimdi evini buluruz. Tren istasyonu ve demiryolu burada. Nerede ki? Hiçbir fikrim yok. Bakın. Bu ne türü bir gölet? Ayı burada değil, yağmur yağmaya başlıyor. Bu drone'um için pek iyi değil. Bir göl var. Ayıyı hiçbir yerde göremiyorum. Belki siz görmüşsünüzdür çocuklar. Her zamanki gibi yorumlarda bana söyleyin. Bir dakika içinde bir yerde gördüğünüzü yazın. Bakın çocuklar, bir orman var. Eğer ormanda birinden, örneğin bir helikopterden ya da uçaktan saklanırsanız sizi asla fark edemezler. Bu ormanın ne kadar yoğun olduğunu görebiliyor musunuz? Yukarıdan hiçbir şey görünmüyor. Bu yüzden eğer uçaklardan ya da helikopterden saklanacaksanız bunu ormanda yapın. Merhaba.
Merhaba baba, neredesin?
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Ve sen neredesin Angelina?
Evdeyim baba, okuldan yeni döndüm.
Ben hemen eve gidiyorum.
Seni bekliyorum baba.
Güle güle, güle güle. Burada neler olduğunu anlamıyorum. Neden drone'um bir yerlerde uçuyor? Tanrım, yabancılar beni arıyor yine. Hayır, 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 hayır. Cevap vermeyeceğim. Burada neler olduğunu anlamıyorum çocuklar. Yorumlarda yazın, ne oluyor burada? Drone'umu indirmeliyim. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Çok garip.
Alo, Raymik baba, neden telefona cevap vermiyorsun?
Ah, bu nasıl mümkün olabilir? Telefonu açmadım bile. Benimle nasıl konuşuyor?
Verdiğin sözü unuttun mu? Hemen ayımı bul.
Doğru ya, ayıyı bulmam lazım. Onu arıyorum. Maşa tamam, evet. Üzgünüm, dikkatim dağıldı. Ayıyı bulmalıyım çocuklar. Bir ayı görüyorum orada. Ona yaklaşacağım. Drone'umu fark etti ve şimdi ona yaklaşıyor. Aman tanrım, bu ne tür bir ayı? Doğru ya, bu o olmalı. Maşa'ya onu bulduğumu nasıl söyleyeceğim? Orada kalıp onu izlemeliyim. O kaçmadan önce Maşa'yı bir şekilde de aramalıyım. İşte bu şekilde arayabilirim. Onu aramam gerek çünkü. Evet, Maşa'nın numarasını buldum. Ama alo, alo Maşa.
Evet, ne var ne yok?
Ayıyı buldum. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağımı söyle.
Ormanlık alandaki evime git.
Neredesin sen? Seni nasıl bulacağım ki?
Pekala, koordinatları al.
Anladım seni, oraya gidiyorum Maşa. Ayıya bakın çocuklar, drone'un peşinde koşuyor. <laughs> Hadi beni takip et ayı. <laughs> Drone'la oynamak istiyor sanki, muhtemelen onu kuş ya da kelebek gibi bir şey sandı. <laughs> Bu çok komik. Drone'un peşinden koşması çok güzel. Hadi ama iyi işte, koş koş, çitin üzerinden tırman. Bana doğru gel, geliyor. Hadi hadi. Drone'u takip et ayıcık. Bu arada ben de uçayım. Drone'un peşinden koşuyor. Yan tarafta bir göl var. Onu suya götürmemeye dikkat etmeliyiz. Pekala, yapmam gereken en önemli şey ayıyı Maşa'ya geri götürmek. Hadi beni takip et ayı. Bak Maşa'nın evi orada. Ben biraz daha aşağı ineyim. Vay, ayıyı bir an önce bu eve çekmeliyim. Maşa onu bekliyor. Onun için iksir hazırladı. İçmesi gerekiyor. Hadi daha sağa git. Bu taraftan drone'u takip et. Aferin ayıcık. Elimden geleni yapmalıyım çocuklar, değil mi? Şimdi Maşa'nın evine gidecek ve hepsi bu kadar. Maşa'nın evine çok yaklaştı. Bakın. Hadi küçük ayı. Hadi eve gir bakın. Maşa kapıyı açtı. Ayıyı çağırıyor. Sanki korkmuş gibi ama yine de oraya gidiyor. Maşa'nın yaşadığı eve yaklaşıyor çocuklar. Orası onun gerçek evi. Demir yoluna yakın bir yerde yaşadığı için yakınlarda bir demir yolu olması gerektiğini biliyorum. Haksız mıyım ha? Çocuklar, yorumlarda ne hissettiğinizi bana yazın. <gasps> Şuna bakın. Pencerelerde yanıp sönen bir ışık var bakın. Ne oluyor orada? Evden garip bir ışık geliyor. Bu iksirin ayı üzerindeki etkisi mi acaba? Sadece bir fare tarafından ısırılır ve sonra küçük bir ayıya dönüşür. Bu arada fareye benzeyen küçük bir ayıya dönüştü. Anglikosik kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu işi sizlerin yardımlarıyla yapabiliriz arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Bakın kapı açıldı. Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamıyorum. Bakın kim çıktı? Bu hepimizin bildiği ayı değil. Umarım Maşa başarılı olmuştur. Bir şeyler yolunda değil çocuklar. Görünüşe göre Maşa yanlış bir şey yaptı. Şimdi ne yapacağız? Aman tanrım Maşa! Alo?
Merhaba baba, ben Angelina.
Ah, Angelina.
Neredesin?
Neredeyim ben?
Evet, evet neredesin?
Neredeyim ben? Neredeyim ben ya? Acaba neredeyim ben?
Baba evde benimle olmalıydın.
Aa, ben eve doğru, ben eve gidiyordum tabii, evet doğru.
Seni evde bekliyorum.
Evet yola çıkıyorum, her şey yolunda Angelina.
Hadi eve gel.
Yakında görüşürüz. Hiçbir şey hatırlamıyorum ha. Neden drone'um bir yerlerde uçuyor? Onu eve götürmeliyim. Neredeyim ben acaba, nasıl eve gideceğim? Neler oluyor burada yahu?
Dur! Dur! Baba telefonunu verir misin?
Al bakalım.
Dikkat et baba.
Aa!
Ah, vay be, çok yakındı.
Arabayı durdur baba.
Neredeyse. Neden?
Arabayı durdur.
Ne oldu Angelina?
Bir kedi vardı baba. Geri dön lütfen.
Nerede Angelina?
İşte orada kenarda.
Ah evet, onu eziyormuşum. Tamam, geri gideceğim.
Baba bak, küçük kedi yavrusu.
Ama bu kedi yavrusu değil, bir oyuncak.
Neden?
Evde beslediğimiz kediye benziyor mu hiç?
Tam olarak benzemiyor ama çok şirin.
Evet, çok tatlı görünüyor. Senin adın ne acaba ha? Bak, yakasında bir şey yazıyor. Catnap yazıyor. Catnap, bu da ne?
Ne?
Oldukça ilginç bir ismin var Catnap.
Baba, onu burada yalnız bırakmayalım. Onu eve götürelim.
Angelina, bunu yapamayız. Evde zaten komşumuzun kedisi var.
Ama Johnson'lar 2 gün içinde gelip onu götürecekler değil mi?
Biliyorum Angelina ama yine de yapamayız. Yarın bu yere gelelim ve eğer hala buradaysa onu da yanımızda götürürüz, olur mu?
Aa baba, ama çok tatlı.
Catnap, eğer seni yanımıza almamızı istiyorsan yarın bu saatte bizi burada bekle, tamam mı?
Baba seni anlamıyor.
Eğer anlamayan bir kedi ise zaten ona ihtiyacımız yok. Bana anlayan bir kedi lazım. Zeki bir kedi. Peki kedicik, yarın görüşürüz. Hadi eve gidiyoruz biz.
Güle güle.
Hadi bakalım. Yarın görüşürüz kedicik. Güle güle.
Çocuklar, Catnap'in kaybolmaması için lütfen videomuzu beğenin lütfen.
Bugün keyfinin yerinde olduğunu görebiliyorum Angelina.
Evet, Catnap'i görmek için sabırsızlanıyorum.
Catnap'in yerinde olup olmadığını göreceğiz birazdan.
Tabii ki orada. Çocuklar sırf bunun için kanalımıza abone oldular çünkü.
Umarım herkes abone ol butonuna tıklamıştır arkadaşlar. Neredeyse geldik. Kediciyi bir yerlerde görebiliyor musun?
Hayır.
Ben de göremedim.
Dışarı çıkıp onu arayacağım baba.
Tamam ama uzun sürmesin, tamam mı? Kedicik yok çünkü. Biraz da saftirik bir şeye benziyordu kendisi.
Hey kedicik, neredesin?
Catnap neredesin?
Angelina, onu bir yerlerde bulamadıysan hadi gel geri.
Nasıl yani? Catnap neredesin?
Bulamadık Angelina, gidelim hadi.
Baba bekle bekle, o burada.
Nerede? Kimseyi göremiyorum.
Arabayı geri sür. Ah, buradasın kedicik. Bizi beklemişsin kedicik.
Sanırım kanala abone olmanız çok iyi işe yaradı çocuklar. Sağ olun.
Yani baba, onu eve götürecek miyiz?
Eve mi? Ama komşunun kedisi hala bizde. Onu nasıl alacağız ki? İki kediye aynı anda bakmak imkansız Angelina.
Ama onu götüreceğine söz vermiştim baba.
Ne yapalım? Johnson'lar birkaç gün daha oyalandılar. Yani 2 ya da 3 gün daha kedi bizde ve ancak o zaman bunu alabiliriz biz. Ne yapabiliriz ki başka?
Ama baba...
Ne babası? Bir fikrim var. Bekle. Onun için bir ev yapabiliriz. Bir süre orada yaşayabilir. Ona bir kutu hazırladım.
Ne yani, onu eve götürmeyeceğimizi planlamış mıydın zaten baba?
Tabii ki hayır Angelina. Onun için biraz süt dökeceğiz ve bir ev yapacağız.
Hayır baba, sen bunu planladın. Bu yüzden kutuyu getirdin.
Ah, üzgünüm Angelina.
<laughs>
Sadece birkaç gün daha burada kalacak. Sonra onu kesinlikle eve götüreceğiz, tamam mı? Söz veriyorum.
Gerçekten söz mü?
Ben de istiyorum Johnson'lar dönüp kedilerini geri aldıklarında hemen Catnap'i alacağız, tamam mı? Söz veriyorum. Ona bir ev yapacağız, tamam mı? Umarım böyle bir delik yeterli gelir.
Al biraz süt iç.
Sütü sevdi mi?
Bayıldı baba.
Bak, evi de hazır işte. Vay, bütün sütü içti. Hadi yeni evine gir bakalım. Şuna bir bak. Hay aksi. Geri çekil kedicik. Delik çok küçük oldu. Bekle, daha büyük yapacağım, endişelenme. Angelina, makası getirir misin lütfen?
Tabii babacığım.
Ah, teşekkürler. Tamam, oldu.
Kedicik, gidip evini kontrol et bakalım.
Ne oldu? Artık içeri girebilirsin bence. Dene bakalım. Şu an iyi görünüyor. Küçük bir kapımız da var işte. Yarın da kesinlikle seni ziyarete geleceğiz. Sana biraz süt getireceğiz ve birkaç gün içinde seni eve götüreceğiz.
Evet.
Pekala kedicik, buraya senin için biraz daha süt bırakıyorum. Kapıyı biraz kapatacağım, tamam mı? Sakın kaçma, yakında görüşürüz. Güle güle.
Güle güle.
<gasps> Baba, bagaj açık kalmış.
Ah doğru ya. Teşekkürler Angelina.
Kedicik ne yapıyordu baba?
Şş, uyuyor gibi görünüyor.
Bu harika. İyi uykular kedicik. Güle güle, güle güle. Yarın onun yanına geleceğiz.
Tabii ki geliriz. Bunu sormana gerek yok Angelina.
Birkaç gün sonra onu eve götürecek miyiz baba?
Evet, komşunun kedisi gittiği gibi onu hemen alacağız, tamam mı?
Yaşasın! Sabırsızlanıyorum.
Huh. Evimize geldik. Ah, bu da kim?
Merhaba, evcil hayvanımı geri almaya geldim.
Aa, Bayan Johnson dönmüşsünüz bile. Gelin içeri gelin.
Merhaba, kedinizi getireyim. Ha, sonunda bu kediden kurtulacağız. Baba, sence Catnap nasıldır?
Ah, eminim iyidir. Yarın ziyaret edeceğiz, tamam mı?
Yarın onu gerçekten eve getirecek miyiz baba?
Komşunun kedisi gitti. Yani sanırım evet. Onu eve getirebiliriz, tamam mı? Sana söz vermiştim zaten. Sözüm söz.
Nereye bakıyorsun öyle baba?
Sanki arka bahçemizde bir şeyler var gibi.
Ne? Şaka yapma bana baba.
Sakin ol Angelina, şaka yaptım. Hiçbir şey yok, tamam mı?
Beni kandırdılar. Başka kedileri yokmuş. <laughs>
Angelina hadi yatağa gidelim. Erken kalkıp Catnap'i eve getiririz, tamam mı? Anlaştığımız gibi.
Yaşasın! Catnap yakında bizimle yaşayacak.
Evet, geldik bile. Hey, anlamıyorum.
Ne oldu? Sorun ne baba?
Catnap'in evi nerede?
Anlayamıyorum baba. Catnap nerede?
Orada ne var Angelina?
Sadece bıraktığımız kase var. Catnap yok. Evi de gitmiş.
Nereye gitti ki? Hem evine ne oldu bunun? Kim bilir nereye gitti?
Hepsi senin hatan baba.
Ne demek istiyorsun? Bu nasıl benim hatam olabilir anlamıyorum.
Senden istediğim gibi onu dün eve götürmeliydik, anladın mı?
Sakin ol Angelina lütfen. Gidip onu arasak iyi olur.
Tamam, hadi gidelim.
Catnap nerede çocuklar? Şu anda Angelina'dan çok utandım. Onu o kutuda bırakan bendim. Şimdi ne yapacağım? Onu nerede aramalıyım? Bana yardımcı olun. Yorumlara yazın lütfen. Catnap nerede? Angelina'yı hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Keşke onu hemen bulabilsek. Neden onu hemen eve götürmedim ki? Şu an çok üzgünüm gerçekten.
Baba, baba gel buraya.
Ne oldu Angelina?
Bak.
Bu Catnap'in onun için yaptığımız ev. Çitin üzerinden tırmanacağım. Evet, kesinlikle bu o. Nerede peki? Catnap nerede?
Catnap nerede baba? Ne oldu ona anlamıyorum.
Ona ne olduğunu bilmiyorum. Onu nerede arayacağız? En azından bir yer denemeliyiz ama neresi? Neredesin Catnap?
Neredesin Catnap?